Ne oynuyoruz Umut?
Ee, Shrek'ten kaçmaca.
Evet. O zaman başlayalım hemen. Buradan bir tane hediye kutumuz var. Açalım. Bilmem ne diyor. He. Açtım. Aa, müzik aleti çıktı. Bu arada ben bu oyunu ben bu oyunda bir şey biliyorum arkadaşlar.
Bana da çıktı.
Buradan direkt başlamamıza gerek yok ki. Umut beni takip et. Buradan bir yere gidiyoruz. Buradan böyle.
Neredesin?
Buradayım. Arkana dön. Arkada. Başlama başlama gel.
Gel.
Beni takip et. Hızlıca gideceğiz bak. Bir yol biliyorum. Arkadaşlar bu taktiği siz de yapabilirsiniz. Çok güzel bir taktik. Gel Umut. Buradan atlıyorsunuz.
Geldim.
Ve bir iki tur hızlı gidiyorsunuz. Umut şimdi seni bulmam gerekiyor.
Evet, neredeyim ben?
Neredesin?
Aa, ben görünmez duvar buldum. Ben bir yere geçtim.
Okey.
Parkur yapıyorum.
Neredesin oğlum ya? Sen parkur yerinde misin? Burası açılıyor mu? Abi Suri yürü git. Aç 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 aç.
O gelme. Aa, bana üç tane yaratık kovalıyor.
Bir dakika. Kus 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 kus. Neredesin oğlum sen ya?
Ben de bilmiyorum.
Bence biz reset çekelim. Biz beraber başlamadık. Şu kutuyu da alayım. Allah'ını. Tam beni öldür. Öldür beni. Öldür beni. Öldür artık.
Aa, pusula buldum.
Umut reset çek.
Tamam. Aa, öldürdüler beni. Ya.
Gel.
Gel gidelim.
Sen hızlanma tuşuna mı basıyorsun?
Evet, hadi gel gidelim.
Nerede? Bu mu?
Takip et beni. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Daha önce oynamadım.
Ben de oynadım Umut. Neresi lan o? Bura nere?
Gel gel buradan.
Oğlum burada bir yer var, neyse hadi gel. Ne diyor bu yönetici?
Orası baş, orası başka bir yere çıkıyor.
Okları takip ediyoruz. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı unutmayın. Bu da bu serinin devam etmesini istiyorsanız alttan abone olun. Biz bayağı ilerledik bu oyunu.
Evet.
Hatta bu oyunu neredeyse bitirdik. Sizinle de çekmek istedik. Bugün belki on sekizinci levele kadar gelebiliriz.
Oo, Shrek geldi, Shrek geldi.
Oo! Abi gel, abi gel, abi Suri. Aa, sıkıştım.
Gel gel Selim. Burada tuzak var Selim. Gel.
Ananı ölüyorum aga. Abi Suri.
Sen git oraya.
Bekle.
Bana takıldılar.
Sen git asıl.
Ya ben hani bana takıldılar şimdi. Bir tanesi bana takıldı. Aa.
İkisi de bana takıldı. Aa, ikisi de yok oldu lan.
Gel gel.
Ha, gittiler. Hadi gidelim. Gel. Aa, buradalar.
Ananı. Koca kafalı. Dur Umut dur. Sen tut onu. Sen tut onu. Sen tut onu. Bak.
Git git git.
Bas. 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 Yes.
Aa işte bu.
Kaç kaç.
Aa, aa, öleceğim öleceğim öleceğim.
Kaç kaç. Sadece kaç. Sadece.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Abi sorry. Abi çok zor ya.
Şirek şirek şirek.
Biz bu kadar zorlanmamıştık.
Çıkıştım. Aa, kaçın. Selim neredesin?
Şimdi geliyorlar. Benim peşimdeler oğlum hepsi.
Ya bir git. Bir tane benim peşimde var.
Neredeler o?
Öleceğim, gıdım canım var zaten.
Diska diska. Gel pis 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 pis. Pis pis.
Ben okları takip ediyorum.
Umut ben öldüm. <laughs>
Okları takip ederek gel, bekleyeceğim seni.
Ok. Bura nereye? Ha bilmem ne bilmem ne işte. Buradan gidiyor. Hep bir anda basarım.
Aa, ben bitirdim. Nasıl acaba bitirdim?
Oğlum neresi yol?
Okları takip et bulursun.
Ok yok ki burada.
Nasıl yok?
Yok bildiğin.
Nasıl yok?
Ya bildiğin yok.
Ben de öldüm ya.
Ok yok burada. Abi Siri.
Oo bak ben nereye...
Abi Suri.
Oo.
Kıt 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 kıt. Kanka gel kanka. Kanka yolu biliyor musun?
Oha. Ne diyor?
Oo gel gel Umut buradaysan. Buraya nereye çıkıyor?
Gelin gelin beni takip edin.
Ne burada oklar var. Okey.
Eee tuzağa yakalandık. Aa, bu ne? Muş. Gel.
Arkadaşlar bu serinin devamını istiyor musunuz? İstiyorsanız abone olun.
Yok yok, yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazın evet. Om.
Fake atsana.
Devam etmesini devam etmemesini istiyorsanız A yazın, devam etmesini istiyorsanız E yazın. Ay fake atıyor bir de.
Yok yok. Devam etmenizi istiyorsanız bir yazın siz.
Aa, aa!
İstemiyorsanız iki.
Ölüyorum, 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 oğlum, oğlum. Kat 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 kat.
Hoş.
Ya buradan aa, kapalıymış burası ya.
Gel, aa burada. Hadi gidelim.
Oy, amnan yey. Şu evde.
Burası mı? Gel.
Oğlum şu evde ya.
Yok değişiyor.
Belki budur. <laughs>
Aa gel gel, o değildi. Biliyorum ben.
Neredesin?
Şu, şuydu, evet evet buydu. Hatırladığıma göre.
Aa evet oydu lan.
Buydu değil mi?
Evet oydu.
Aa yanlış kapı.
O zaman bu. Sen ona git. Bak şuradakine git sen.
Ya bir dur.
Aa bu da değil. O zaman şu.
Aa ben buldum. Ben buldum ben buldum. Aynı olmuyormuş.
Benimkisi o değil. Beni beklesene.
Seni bek. Seni bekliyorum.
Benimkisi de herhalde bu. Evet bu, bu arada başka. Başka kapı yok lan.
Ya ben böyle bir Shrek canını görmedim ya.
Bu arada başka kapı yok bende. Umut.
Shrek neye dönüşmüş biliyor musun?
Aa şu şu şu.
beş yüz bacaklıya dönüşmüş.
Bekle şunu da bir deneyeyim.
Aa!
Belki budur.
Shrek çok korkunç. Selim yardım et.
Aa, Umut gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorsun?
Kapıyı bulamıyorum.
Seni bekliyorum.
Ha tam buldum. Kesin bu. Bu değilse ben geyim.
Aa, Shrek orada.
Uhu, gidelim.
Shrek, Shrek, Shrek. Selim hızlı gel.
Allah.
Selim arkada Shrek var, koş.
Yüzüyor. Iy, kılları var. Allah belanı. Nerede?
Arkadaşlar bu vanayı çevirmeyin yoksa sular akıyor.
Bu.
Sular yükseliyor.
Gerizekalı neden bastın o zaman?
Ee, şey anlatmak için.
Aa burada şey var. Bunu nasıl alıyoruz? Alınmıyor. Lan düştüm.
Sen aldın ya.
Ana.
Aldın ya sen onu bir kere.
Umut düştüm.
Çık. Ben gidiyorum.
<laughs>
Bak böyle daha hızlı. Bak geri geri gidiyorum ben. Sen bunu yapabilir misin?
Yapamam.
Evet, çünkü çok zor. Arkadaşlar burada hangi yön olduğu fark etmiyor. İstediğiniz yöne gidebilirsiniz.
Okey. Evet bu arada. Ben iki yerden de gidiyorum. Her yer aynı yere çıkıyor zaten.
Doğru yanlış yok hani.
Yani her yer aynı yere çıkıyor. Ben yolu bilmiyorum ama kafama göre gidiyorum. Bulacağım şimdi bakın. Aa buldum.
Ay gördüm seni.
Ben de bekle kız.
Ben gidiyorum.
Beni bekle.
Whee! An don don gay. Don gay. An don don gay. Ben gidiyorum.
Allah.
Oha.
Arkadaşlar bu seri kısa olacak. Ama serinin devamını isterseniz yani çekeriz. Bura nere? Ben de oyun bug'a girdi ya, ben etrafı görebiliyorum.
Gel gel. Beni takip et.
Oha! Çıkışı buldum ben. Gördüm. Görebiliyorum ben çıkışı.
Hadi lan göster.
Bir dakika. Bende bak oldu. Aa, bir dakika. Güzel.
Hadi ya.
Aa.
Arkadaşlar burada canavar geliyor bir yerde ses geldiğinde. Ya yanlış yola soktu bizi.
Bende şu anda var ya hiçbir bende hiçbir şey gözükmüyor.
Ya nereden gideceğiz? Ya gel şuraya ya. Ben görüyorum okları.
Bende hiçbir şey gözükmüyor.
Beni takip et o zaman.
Oyun bug'a girdi bende. Yol nerede?
Takip et beni.
Bende burada yol yok ama.
Takip et diyorum ya. Hala yol yok diyor. Gel.
Ana buralarda yol var da az önce yok oralarda. Dümdüz yürü lan. Allah Allah, benim oyun bug'a girmiş ya. Canavar geldiğinde bana...
Bakın burada eşyalar alabilirsiniz bunu.
Evet. Göster.
Ya gel gel geri gel.
Aynen.
Orada değil, gel buraya. Buralarda bir yerde arkadaşlar. Şimdi şey çıkacak, canavar çıkacak. Yok buradan değil Selim, buradan.
Allah bilir. Selim.
Ben seni takip ediyorum ya. Gel gel buradan.
Bekler misin Umut ya? Neresi bekle? Woo!
Arkaya gel.
Ben bulamıyorum.
Ya göremiyor musun beni?
Bekle Umut beş dakika. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Heh. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz. Çok isterseniz onanı satayım. Umut şey geliyor.
Aa geliyor ya. Gel çık önümden. Ben seni takip et. Orası değil ki. Nereye gidiyorsun?
Ben de ben de yol gözükmüyor Umut. Ben ne yapayım?
Sen nereye gidiyorsun şu an?
Ben de bilmiyorum.
Sen geri gelsene.
Ha, gördüm seni lan bakla. Şuradasın. Geliyorum.
Oradan da değil. Ha tamam oradan gel. Burada nasıl gözüküyor?
Allah. Allah'ın ne sen.
Gel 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 bu taraftan bu taraf bu taraf. Ya senin git ya.
Oğlum ben senin önündeyim.
Ha, sen gitmiş. Gel o taraf değil.
Ben de bu... Aa, geliyor. Öleceğim mi bula canımı?
Arkadaş, arkadaşlar burası çok uzun.
O kadar uzun ki.
Geçelim gidelim. O, o, e, okları takip edelim.
Okları takip edin yoksa asla bulamazsınız.
O yüzden biz gidip geliyoruz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar biz bence burayı bitirelim. Sonra sizi gösterelim. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Zaten demiştim. Biz buraya geçtik. Şimdi gidiyoruz. O yeri geçtik. Ben de birazcık bak olduğu için geçememiştik. Evet. Gidelim hemen.
onuncu levele geldik herhalde değil mi?
Evet.
E, yok. Şeydeyiz hala. Direkt Umut eşyaları
Arkadaşlar gelin. Selim gel takip et beni.
eşyaları almayalım.
Sana arkadaşlar size gizli bir yer e, keşfettireceğim.
Evet. Nerede? He, şuradaydı. Şurada bir yerdeydi. Şurada bakın.
Ka
Şurada bir tane çiçek var. Onu, onu alabiliyorsunuz.
Onu görmeniz çok zor.
Bakın. Evet.
Tabii ben göre gördüm ama
Bunu alabiliyorsunuz.
evet,
Ben aldığım için tekrardan aram alamıyorum. Neyse. Devam edelim.
bulamadım.
Neyse biz çıkışa gidelim.
Arkadaşlar sarı gibi bir evde vardı. Hadi gidelim.
Neyse biz çıkalım. Jeremy o. Cerenimo.
Uy.
Jeremy ne ya? Bura nere?
Arkadaşlar ben istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Hiçbir şey yok. Burada korkmanıza gerek yok yani.
Korkmanıza gerek yok. Bazen geliyorlar, bazen gelmiyorlar ama burada gelmiyorlar asla. İsterseniz şu eşyaları da alabilirsiniz.
Evet.
Ama biz almayacağız.
Şurada dal da var. Onu da alabilirsiniz. Her yer bembeyaz.
Hadi. Müzik şeyini al, dans ederek gidelim. Dikkili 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 dikkili.
Aklıma şey geldi. Cennetten çiçek mi top?
<laughs> Bekle, asansörün önünde dur, dans edelim azıcık.
Yok yok. Devam edelim.
Bekle bekle dur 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 dur.
Ben geçtim.
Bekle.
Gel.
Tık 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 tık.
Arkadaşlar burada size taktik veriyorum. Burada kabloları takip ederek ee, yerlerini bulabilirsiniz. Hiç uğraşmıyorsunuz.
Of, beklesene beni Umut.
Gel.
Bekle.
Burada kablo. Burada kabloları görerek hiç uğraşmıyorsunuz.
Buradaki arkadaşlar burayı anlamadıysanız bilgisayarları böyle çalıştırıyorsunuz. Umut önüme geçtim.
Yok yok hackliyoruz hackliyoruz.
Evet. Şurada da bir tane vardı hatırladığıma göre. Yok.
Arkadaşlar bu oyunda nükleer bomba yapmamızı istiyorsanız alttan evet yazın. Veya üç yazın.
Evet değil. Direkt abone olun.
üç yazın üç.
Direkt abone olun.
Yok üç yazın üç.
Evet. Burası bir yere çıkmıyor. Umut sen kaç tane bilgisayar tamamladın?
Onları üç yazın. Aa!
Buna böyle çalım atabilirsiniz arkadaşlar.
Kontrolü Ben gidiyoruz.
Bu zaten basit bir şey. Aa bak geliyorlar.
Evet. Ya Selim üstüme niye çıkıyorsun? Geldi.
Yaptım. Ya öldüm Umut.
<laughs>
Ya of.
Gelme.
Neyse arkadaşlar.
Ben yanlış alacağım.
Burada bekle. Umut, sen de reset çeksene, videomuzun burada sonuna gelelim artık.
Ne?
Videomuzun sonuna gelelim artık, gel. Başlangıça.
Veya burayı bitirelim, böyle bitirelim.
Yok ya. Artık videonu şey yaparız. Ee, yarın belki tekrar güzel bir abone yorumlarda gelirse yeni videosunu çekeriz. Gel yanıma.
Bir dur.
Arkadaşlar.
Deriz ki arkadaşlar biz burayı yapmadık.
Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. <laughs>
Aa!
Hepinize görüşürüz.